80. dakikada galiba ilk oyuncu değiştirdiler yani. Bilmiyor mu bunlar yedek kulübesini? Bizim Jesus olsa 3 tane atardı ki. <laughs> Galatasaray buradan bırakmaz artık.
Söylemek istiyordun.
Bırakmadı hiç. Bırakırsa mucize olur yani. Ama yani Serhat, Tuncay falan takım şampiyonluğa gidiyor. Kupa alabilir falan. Doğuruyorlar takımı. Eleştiri yapmak başka, yıkıcı olmak. Mesela Samandıra'da hiç hava yok. Nereden biliyorsun? Girdin mi Serhat? Ne zamandır önünden geçmiyorsun? Samandıra'ya mı gittin? Belki de çok iyi hava. Bu Ferdi ile artı şeyden mi geldi? Uzaydan mı geldi?
Legend Futbol'a HDİ Sigorta'nın katkılarıyla hazırladığımız Fenerbahçe Kalesi'ne hoş geldiniz. Altan abim, hızlı bir giriş yapıyorum. Bugün programı biraz daha kısa çekeceğiz bu arada.
Bu arada Cihat Arman'ın kazağı gibi tam Fenerbahçe sarısı bir gömlek giymiş.
Özellikle giydim abi bu arada. Biline.
Çok güzel.
Fenerbahçe Beko'nun dün akşam maçı vardı. İstatistikler diyordu ki serinin 5. maçında deplasmanda kazanan bir takım yok. Final Four'a kalan takım yok. Fenerbahçe istatistikleri alt üst etmeye gitti. Aslında fırsat elimize İstanbul'da gelmişti. Fakat beklenilen olmadı.
Evet, aynen öyle. Bir de bence oyun kurgusu adam açısından basketboldaki en önemli oyuncu oyun kurucudur. Fenerbahçe'nin de bu sene yatırım yaptığı iki değerli oyuncu vardı. Biri Calathes.
Evet.
Sezon içinde şey yaptı. Öbürü Wilbekin'di. Son bir ayda yok. Hem Kızılyıldız'a yenilmesek 5. bitirecektik ve Monaco ile eşleşecektik. Bir yenilgi bizi 8. yaptı. 8. olarak Olympiakos'la oynarken serinin bütün 5 maçında da Wilbekin yoktu. Çok önemli. Maçtan sonra hem Guduric hem Itoudis, bu takım yeni. Olympiakos 3 yıldır bu yatırımı yapıyor. Bizim gelecek sene bu kadroyu korumamız lazım dediler. Katılıyorum. Tebrikler. Daha iyisi olabilir miydi?
Biraz
Olabilirdi ama değil mi?
hakem faktörü de vardı abi maçta.
Vardı ama hakemsiz de bizi yenerlerdi.
Verilen,
O ritimde değildi Fenerbahçe. O kadar. Hücumda galiba Guduric dışında herkes üçlükleri sıfır atmış.
evet, Guduric takımda tek ayakta kalan isimdi.
Evet.
Karşılaşma sonrası da Sloukas'ta Başkan Ali Koç'un öyle bir kısa konuşması oldu.
Evet. Güzeldi. Güzeldi, evet.
Eminim Yunan taraftarlarının da tepkisini çekmiştir. Burada olsa bilmiyorum. Biraz aynı tepki burada da olurdu ama
Olabilir ama onlar Sloukas öyle bir şey değil. Aynı zamanda biliyorsun Ali Koç yönetimi Sloukas'ı sözleşme yapmayıp gönderdi. O da Olympiakos'a gitti. Bayağı da iyi oynadı. Serinin oyuncusu Sloukas bence.
zaten İstanbul'da attığı o üçlük de son saniye üçlüğüyle cevabı verdi.
Evet.
Kendince cevabı verdi diyeyim abi.
Olabilir. Basketbolda, futbolda zaman zaman bu şeyler olabiliyor. Fenerbahçe Beko umarım gelecek sezonda Itoudis yönetiminde Final Four oynar ve şampiyon olur. İnşallah.
Fakat genel bir bakış olarak soruyorum abi. Final maçlarında neden Fenerbahçe böyle beklentiyi karşılayamıyor? Yani genel öyle bir hava var abi.
Hem basketbolda hem
Futbol yaşadığımıza da bakalım.
futbolda çok fazla kadro değiştirince, dün mesela çok üst düzey bir maç seyrettik. İkisinde de ki oyuncular 5-6 yıldır, hatta 8-9 yıldır oynayanlar var.
Real Madrid, Manchester City orta salona bak. O Benzema kaç yıldır? Yani 2012'den beri oynuyor Real Madrid'de. Bu Real Madrid'de para mı yok? Adam bulamıyor. Modric'i, Kroos'u, Carvajal'i, yani birçok oyuncuyu kadrosunda tutuyor. Manchester City de öyle. Yani ilk.
Abi sen 2 hafta önce şey demiştin, oyuncu değişiklikleri yapıldığında mesela bazı teknik adamlar 5 oyuncuyu değiştirmiyor.
Evet.
Hakkım var ama yani bu konu dün de mesela gündeme geldi.
Tabii çoğu. Evet.
Şimdi benim de sorularım içerisinde var ama futbola hemen şöyle bir keskin bir dönüş yapıyorum abi.
Evet. 80. dakikada galiba ilk oyuncu değiştirdiler yani. Düşün o iki takım da değiştirmedi yani. Bilmiyor mu bunlar yedek kulübesini? Bizim Jesus olsa 3 tane atardı. <laughs>
Abi Fenerbahçe taraftarının şöyle bir isyanı var. Neden bizi şampiyon olacağına inandırdın sezon başındaki futbolunla diye. Matematiksel olarak evet şansı var Fenerbahçe'nin fakat inancı biraz daha azaldı. Neden sezon başında bu futbolu oynadın, şampiyon olacağına inandırdın, gollerle Dünya Kupası'na gidene kadar tribünleri coşturdun. Ligin en çok gol atan takımıydı yine takımı. Fakat şampiyonluktan alınan beraberlikte biraz uzaklaşan bir Fenerbahçe.
Şimdi biraz gerçekçi olmak lazım. Yani hem yönetim bazından hem Jesus bazından hem camia bazında Fenerbahçe'yi asıl yıpratan şey sadece şampiyonluğu kaçırmak değil. Galatasaray'ın şampiyon olacak olması. Bence o da bir yıkım. Yani en büyük rakibin Galatasaray çünkü. Diyelim ki geçen sene bir şeydi yani. Trabzon aradan çıktı diyordun yani. Şampiyon oldu. Bu sene şimdi Galatasaray'la sen şampiyonluk sayısını yakalamak isterken açılıyor.
Başakşehir de şampiyon oldu.
Ona daha çok camia bozuluyor.
Abi Giresun maçında aslında çok konuşmak istemiyorum. Fakat hani gözle görülür de hatalar var. Sen az önce söyledin abi. Biz 2 hafta önce İstanbulspor maçından sonra ne konuştuk? Jesus çok keskin, özellikle orta sahada oyuncu değişikliği yapıyor demiştik. Ben bu soruyu sana sorduğumu çok iyi hatırlıyorum. Yine aynı şekilde 1-0 koruyamadık diyor. Yani bu mudur Fenerbahçe'nin hani vizyonu diyeceğim, ağır olmasın ama neden yine aynı keskin değişiklikleri yapıyoruz? Neden orta sahada, madem oyunu tutmak istiyorsun, okey. Neden orta sahayı işlemiyorsun? Veya neden iki oyuncuyu aynı anda çıkartıp da tekrar iki oyuncuyu oyuna sokuyorsun? Zaten İstanbulspor maçında denemişsin bu. Olmamış. Yine skoru koruyamamışsın.
Evet. Öyle bir sordun ki ben bile üzerime alındım yani. <laughs> Jesus zannettim kendimi. Bak şimdi.
Hayır, dışarıdan çok kolay gözüküyor abi.
İki tane sana grup yapıyorum. Rennes, Dinamo Kiev, Larnaca. Bu gruptan lider çıkıyorsun. Ümraniye, İstanbulspor, Giresun'la 9 puan kaybediyorsun. Hangisi Jesus'un Fenerbahçe'si, hangisi Fenerbahçe anlayamadım. Ha bak, benzer şeyleri yapan dünya takımları da var. Arsenal çok iyi gitti. Gitti gitti. Lig sonuncusuna kendi evinde 3-3 kaldı. West Ham'la 3-3 kaldı. Liverpool'la 2-0 öndeyken 2-2 kaldı. Yani 3 hafta üst üste kaybettiği puan 6 lider ama O Arsenal'in derdi. O da uzun süredir şampiyon olamıyor. O ayrı. Şimdi Fenerbahçe'ye baktığın zaman bir gerçekçi olmak lazım. Ligi ikincilikten kötü bitirmemesi lazım. Birincisi.
Sen ama ısrarla Fenerbahçe'nin hedefi kupa oraya yönelsin derken bunları mı aslında söylemek istiyordun?
Galatasaray buradan bırakmaz Ali'ciğim. Bırakmadı hiç. Bırakırsa mucize olur yani. Ha, o Euroleague'de bir şey vardı ya, 8. hiç birinciyi eleyememiş falan. Öyle yani Galatasaray buradan kaybetmez. Hem saha içinde kaybetmez hem de camia olarak bak bir tane yorumcusu olumsuz konuşmuyor. 5 puan kaybetmişler falan filan. Bir tane şey ama Fenerbahçe oldu, bütün Fenerbahçeli futbolcular çıkıyor. Kadıköy Boğası uzatıyor. Yok Tuncay Şanlı uzatıyor bir şeyler. Yani onlar yıkım harfiyat şeyi gibi. İnşaat yıkım olur ya. Onlar yıkım memuru gibi. Galatasaray birleştirici çimento. Her taraftaki eski futbolcu. Bir tane Fatih Terim olumsuz konuşmuyor. Hiç.
Hiçbir eski futbolcuları da aynı şekilde.
Necati Ateş'i, Ümit Karan'ı, Selçuk İnan'ı herkes pozitif. Oradan Melo tweet atıyor. Ulfacı buradan pik yapıyor. Herkes Galatasaray'da şey yapıyor. Taffarel paylaşım yapıyor. Yani daha kapsayıcı gidiyorlar.
Araya Podolski'yi de al abi oynadığı dönemlerde. Yani o bile
Fenerbahçeliler bencil. Eski sporcuları bencil. Aziz Yıldırım zamanında da bunu yaptılar. Aziz Yıldırım'a çok ihanet eden futbolcu oldu. Bu takımdan bir şey olmaz. Aykut Kocaman mı böyle oynar falan filan dediler. Can abi ayırıyorum. O başımızın üstünde her zaman yeri var. İstediğini konuşma hakkına sahipti. Ama yani Serhat, Tuncay falan takım şampiyonluğa gidiyor. Kupa alabilir falan. Doğuruyorlar takımı. Yok birlik yok. Sizde çok birlik vardı biliyoruz yani o zamanları. Onun için Denizli'de şampiyon olamadınız 17 dakika uzayan maçta. Lig bitmiş 17 dakika oynadınız. Bir tane kale önünde gol atamadınız. Bir tane atamadınız ya Denizli'ye.
abi söylediklerini ben mesela eleştiri olarak aldığımda evet haklılık tarafları var. Yani tamamen hani şey diyemem, üstünkörü sallıyorlar diyemem. Samandıra'nın genlerinden bahsediyorlar. Fakat her dönemin de oynadığı futbol anlayışı, mantalitesi yıllara göre değişebiliyor. Hocasına göre de değişebiliyor. İşte en son Daum'un ziyaretinde yine Serhat'ın açıklamalarına göre işte futbolcular bir tarafta, Jesus bir tarafta. Hani sanki bir şampiyonluk havası yok gibi bir ortam olduğu söylendi. Şimdi baktığımda ya kurumsal bir yapı kurduğunuzda çok mu şart? Yani takım bir arada yemek yediğinde veya takım işte hatırlarsın eskiden sinemaya gittiğinde, tiyatroya gittiğinde veya ortak hareket ettiğinde hep şampiyon mu olur? Yani bu böyle midir yani?
Ali bunu söylemesi Serhat'ın çok ayıp. Daum'u Jesus nasıl karşıladı ya? Bir Fenerbahçe efsanesi hocayı karşıladım dedi. Paylaşım yaptı. Söylemesi çok ayıp. Şampiyonluk havası görmüyor. Demiş olabilir. Daum bizim hava yoktu. Hep öyle değil midir? Lise toplantıları falan eski zamanlar yok diye. Ama gel bir de çocuklarımıza sor. Öyle değildir.
İşte her
Eski bayramlar yok. Bu da öyle. Serhat'ın söylemesi ayıp. Tam da bunu anlatıyorum.
Ya takım iki kupa alma şansı olan tek takım. Öyle ya da böyle. Alır ya da almaz. Avrupa'da en geç elenmiş, Sevilla'ya elenmiş. Belki Sevilla Avrupa şampiyonu olacak. Türkiye Kupası'nda devam ediyor. Beşiktaş Galatasaray Avrupa'da yok. Sen öyle bir anlatıyorsun ki Serhat olarak bu işleri. Sanki Nando'nun golüyle şampiyonluğu kaçırmamışsın. Şeyden 5 yememişsin. Olimpiyat stadında Galatasaray'dan. Beşiktaş elindeki şampiyonlukları ikram etmemişsin. Yani hep mi Serhat Tuncay döneminde takım uçuyordu, kaçıyordu? Daum'la hep mi şey yaptı? Kaç tane final kaybetti?
Abi iki şampiyonluk üst üste geldi.
Ben şurada bak.
Üçüncü şampiyonluk Denizli'de kaçtı.
Evet.
Sonrası için takımın ritmi bozuldu. İşte Denizli maçını hepimiz hatırlıyoruz.
Evet.
Şimdi baktığında Fenerbahçe efsanesi olarak 6-0'lık Galatasaray maçı. Orada oynayan oyuncular. Tabii ki onların sözleri değerlidir. Yani Fenerbahçeliler onlardan bir şeyler alırlar. Fakat hep eleştiri, hep eleştiri olunca hani senin sözlerini böyle haklı çıkartmak adına veya onay vermek adına söylüyorum. Fakat bazen de hani söyledikleri de kulağımıza küpe olsun. Yani arada önemli sözleri var.
Lig bitsin öyle konuşsun. Lig bitsin öyle konuşsunlar. Hadi birisi yardımcı hoca olsaydı. Konuşur muydu bunları? Jesus'un ekibinde Mehmet Ağaroğlu yerine Serhat ya da Tuncay olsaydı. Kulüpte Fenerbahçe TV'de görev yapsaydı Serhat. Bunları söylemezlerdi. Aziz Yıldırım'a da bunları yaptılar. Ben Fenerbahçeli eski futbolcunun duruşunu, bazılarının tabii, buna bazı 7-8 ismi katarım, doğru olmadığını düşünüyorum. Galatasaraylılar öyle durmuyor. Ben Carragher'ı da görüyoruz Liverpool'da. Liverpool kötü gidiyor. Adam ne biçim heyecanlanıyor, bilmem ne yapıyor, üzülüyor ama hep Liverpool koruyor. Eleştiri yapmak başka, yıkıcı olmak. Mesela Samandıra'da hiç hava yok. Nereden biliyorsun? Girdin mi Serhat? Ne zamandır önünden geçmiyorsun? Samandıra'ya mı gittin? Belki de çok iyi hava. Bu Ferdi ile artı şeyden mi geldi? Uzaydan mı geldi? Altay Bayındır, Zalai. Hepsi milli takım oyuncusu. Kim Min-jae nereden çıktı? Elif Elmas nereden gitti? Vedat Muriç. Samandıra'dan gitti. Ya bu takım hep şampiyonluğu olmak zor. Tamam, tabii ki olmasını istiyoruz. 8-10 yıldır olmuyor. Ama bunda birçok etken var. Ve o etkenlerden biri de eski sporcular.
Abicim ben
Galatasaray daha iyi, taraftar birliği de daha iyi. Ultraslan kontrolünde gidiyor. Eski futbolcuların yaklaşımı.
ama aynı eleştiriyi biz kendimiz için de yaptık. Fener medyası acımasızdır dedik.
Evet, evet, doğru.
Fener medyası beklemez sezon sonu yazalım diye.
Evet, evet.
Ne gördüyse yazar. Şimdi ben o dönemki topçular için şunu söyleyebilirim. Allah var, ben hepsini seviyorum. Neden seviyorum?
Tamam, sevmek ayrı.
Yok, neden seviyorum? Biz onları ne kadar çok eleştirsek de her zaman karşılığında hani bize tepkiden ziyade herkesin işi var, görevi var. Bu da sizin göreviniz dediler. Ama haklarını yiyemem bu anlamda. Yani Tuncay'la da öyle, Serhat'la da öyle, Kaptan Ümit Özat'la da öyle.
Tamam. Tamam.
Yani bazen yeri gelirdi, çok sert çıkarlardı ama bizi anlarlardı. Demek istediğim bu. Fakat yani Fener medyası, Fenerbahçe taraftarı, tamam Fenerbahçe medyası, Fenerbahçe taraftarı ve Fenerbahçe'nin eski futbolcular.
Sosyal medya yoktu o zaman.
Evet, bunu da kabul edelim. Biraz acımasız eleştiriyoruz.
Ben de aynı düşüncedeyim. Yani eleştiri konusunda aynı düşüncedeyim. Şimdi Giresun maçının ardından Jesus takıma 3 gün izin veriyor abi.
6-0 yendiğimiz sezon Fenerbahçe Ligi 6. bitirdi. Galatasaray 2. bitirdi. Bak 6-0 çok iyi de yani biz 6. bitirdik o zaman. Ne acılar yaşadık ya. Eski dönemlere çok girmeyelim. Ben çok şeyler yaşadım. Ben futbolcuların bazı şeylerini de gördüm. Arkadan yaptıkları şeyleri de gördüm.
Abi <laughs> ya bizim de hayatta hatalarımız olur. Futbolcuların da illaki.
Abi camiaya karşı duruşun belli olacak.
Yani
O camiayı koruyacaksın. O camianı diyorsan ki ben Fenerbahçeli Tuncay'ım, Fenerbahçeli Ümit'im, Fenerbahçeli Serhat'ım. Koruyucu olacaksın sezon bitene kadar. Bitecek, ondan sonra düşüncelerini aktaracaksın. Yıkıcı olmuyor Galatasaraylılar.
ama bunları söylemezsen de abi yani taraftarlara veya onu sevenlere karşı
Söyleme abi. Hayır. Onu sevenler niye seviyor? Fenerbahçe yüzünden seviyor. Fenerbahçe'nin iddiası bitmeden konuşmamaları lazım. Ben konuşurum, sen konuşursun. Bu bizim işimiz. Onlar Fenerbahçe'de futbolcu forma giymişler. Onların abi şeyleri var yani. Eskiden biz daha iyiydik. Hep öyle gidiyor yani, anlatabiliyor. Galatasaraylılar öyle bakmıyor.
anladım.
Galatasaray sanki abi kardeş yarışı olarak dışarıdan da o bayrak savaşını devam ettiriyorlar. Melo'yu bir tane takım eleştirirken gördün mü birini? Selçuk'u, Necati çıkıp takımı doğuruyor mu? Yok. Şey eleştiriler yapıyorlar. Okan Buruk burada oyuncu tercihi yanlış yapmış, şöyle yanlış. Yani olma, daha 3 günlük yönetimleri var. Sanki 10 yıldır aynı başkan Erden Timur varmış gibi. Ama kulüp de bir yere gelseler bu sefer diyecekler ki mesela diyelim ki yardımcı hoca oldu Tuncay. Bizi doğuruyorlar abi diyecekler.
Galatasaray camiası da bence başkanlarına karşı acımasız abi.
Olabilir.
Başarısız başkan hiç tahammülleri yok.
Evet. Onların tarzı öyle.
Tarzı öyle.
Onları çünkü başkanlık yönetiminden daha çok genel kurul yönetiyor.
Abi söylemiştim, başkan izinleri iptal etti. Jesus normalde 3 gün izin verdi takıma.
Evet.
Bu arada da çok uzun süredir takım izin yapamıyordu, kullanamıyordu.
Evet.
Hazır seçimden dolayı da maçlar biraz daha ileri tarihe ertelenince evet takıma 3 gün izin verdi.
Perşembe Fenerbahçe'nin maçı. Evet.
Bu izin Başkan Ali Koç'un hoşuna gitmedi. İzinleri iptal edildi. Şöyle iptal edildi. Avrupa'ya giden oyuncular, plan yapan oyuncular vardı. Hatta İstanbul dışına çıkmayı da yasakladı başkan. Bana bu uygulama vakti zamanında Aziz Yıldırım'ın yaptığı uygulamaları hatırlattı. Ersun Yanal dönemi abi şampiyon oldu takım. 5 hazırlık maçı oynadı. 5 hazırlık maçından da galip gelemedi. O arada Bolu kampından sonra, Düzce kampından sonra, daha doğrusu Topuk Yaylası kampından sonra 2 gün bir izin vermişti. Sonrasında Avrupa'da bir maç takvimi vardı. Döndü, tekrar izin verdi. Başkan olaya el attı. İzinleri iptal etti. Samanlar'da herkesi topladı. Ama Ersun Yanal'ı orada o odaya almamıştı ve sonrasında takımda bir ayrılık yaşanmıştı.
Evet ama onların sonuçlarla alakası yoktu. Şimdi girmeyelim başka konulara.
Biraz biliyorum. Benim burada konuyu getirmek istediğim yer, yani başkan uygulamalarını doğru buluyor musun? Ki bu olaya da Jesus'un bir tepkisi olmamış.
Bulmuyorum.
Bunu da ifade edeyim.
Bulmuyorum. Hayır.
Bulmuyorum.
Yani burada
Barcelona'yı yenen Real Madrid'in soyunma odasında bir şey paylaşıldı. Ben size prim veremiyorum ama bir gün izinlisiniz dedi. Bütün oyuncular dans etmeye başladı. Oyuncu çocuktur ya.
Jesus'un otoritesi bozulmuyor ama abi burada. Yani böyle de baktığında
Bozuluyor. Bozuluyor yani, evet. Bence Ali Koç bunu yapmamalıydı. Yani o da kendi düşüncesi. Fenerbahçe başkanı da ağırlığı olan bir insan. O camianın başkanı kendini belki sorumlu hissediyor. Takımda daha çok çalışılmasını istiyor. O başka ama şunu da bence bilmesi lazım. Mayıs'ın 15'inden sonra çalışacağın sana çok bir şey de getirmez. Fiziksel olarak da getirmez. Yani 3 gün antrenman yapmamak ya da İstanbul dışına çıkıp kafaca rahatlatmak belki seni mental olarak daha da iyi yapabilirdi. Bunlar da var yani.
sonuçta lig yarışın devam ediyor, şampiyonluk yarışın.
Evet.
Kupada da iddiam var.
Sözünü keseceğim ama Icardi. Her fırsatta Arjantin'e MasterChef'e gidiyor. Yok Wanda Nara'yla bilmem nereye gidiyor. Yok adalara gidiyor. Adam geliyor, atıyor golünü. Hiç yani Ali Koç'un elinde olsa belki onu göndermeyecekler.
Yine dayanamayacağım söyleyeceğim diyorum ya, Fenerbahçe medyası da acımasızdır diye.
Ha.
Şimdi aynı olayları Icardi'nin Fenerbahçe'de yaşadığını düşünebiliyor musun abi?
Düşünemiyorum. Düşünemiyorum. Yani birinci, ikinci paylaşımdan sonra uçmuştu. Bizde bir tane buna yakın, tam değil, şey vardı, o sağ bek Van der Wiel vardı.
Evet.
Sevgilisiyle bir karlı yerlerde reklam falan çekti.
Hollandalı.
Az Yıldırım uçurdu, gönderdi onu.
Şimdi kaleci İrfan Can'ın bir açıklaması oldu. Giresun maçının ardından. Biz bu açıklamayı şöyle okuduk. Ben hep sana da yayın öncesi söyledim abi. Mesela bu takımda bir konuşma yapılacak olsa bir futbolcu takımı topladı, maça çıkacak. Belki başkan orada, başkan konuştu, Jesus konuştu ama futbolcunun konuşması veya kaptanın konuşması farklı olur. Kim konuşur dedim mesela. Bana öyle bir oyuncu söyle ki lider olan, kariyeriyle böyle takımda çok öne çıkacak bir oyuncu söyle mesela. Var mı öyle bir oyuncu? Kimin konuşmasından etkilenirsin?
Yani Altay takımın eskilerinden biri. Altay takımda yok. İrfan Can, Mert Hakan var. O konuşmaları yapabilecek bir oyuncu.
Şimdi karşılaşma sonrası kaleci İrfan Can'ın bir açıklaması var. Şöyle yorumladık. Yani bir başkanın, yöneticinin yapacağı açıklamayı İrfan Can yaptı. Doğru buluyor musun açıklamaları?
Hayır. Doğru bulmuyorum. Çenesini kapasın, kalesini korumaya çalışsın. Ya 5 yıl sonra Giresun'a giderse?
Ya futbolda
Göztepe'deki paylaşım 2 sene önce dedi ki ben kurtarışlar yapıyorum ama forvet gol atamıyor dedi. Daha kaç yaşında Ümit Milli Takım kalesindeyken konu. Bence çok konuşuyor. Ben bu tür oyuncu, ben Volkan Demirel'in çok konuştuğunu görmedim. Sahada konuşurdu. Kaleyi kapadı. 15 yıl derbi kaybetmedi Fenerbahçe. İrfan kaleyi kapasın abi. Çenesini konuşturacağına kale ellerini konuştu.
valla ilk kez ben karşı bir görüşle karşılaştım.
Ha.
Aslında <laughs> benim içimdeki duygular da bu yöndeydi ama dedim ki acaba hani ben de taraftarın gazına mı geliyorum? Hani açıklamalar çok beğenildi.
Yok.
Yani İrfan Can'ın konuşmaları tam bir nokta atışıydı.
Evet, evet. Evet. Beğeni.
Fakat yine aynı şeyi söylüyorum. Bu bir hoca veya teknik adam veya bir yöneticinin, başkanın konuşması olmalıydı.
Ya bunu
Futbolcu üzerine düşeni sahada yapmalı.
Alex yapar, Emre Belözoğlu yapar mesela bu konuşmaları. Gökhan Gönül olsa yani yıllarca. Ama sen daha yeni gelmişsin, bonservisin Fenerbahçe'de değil. Kiralıksın. 5-6 yıl önce Galatasaray paylaşımı yapmışsın. Yani bu camia için tamam önemlisin de bu kadar da konuşma. Yani yarın öbür gün hatalı gol yiyebilirsin. Altay da bir ara konuşuyordu Olympiakos maçı önce. Sivas maçında bir hata yaptım, herkes doğruyor. Ne olacak, o çalım atsaydım ne olacak falan dedi. Gördük işte yedi hatalı golleri. Ben kalecinin çok böyle aklı başında, çok konuşan, siyasetten anlayan, politikadan, kültürelin bakmam abi. Kaleci kurtarış yapacak. Gereğinde çılgın olacak. Yani kaleci sahada olacak. Schumacher gibi, Volkan Demirel gibi, Rüştü gibi olacak kaleci. Yani bir bak mesela hiç konuşmuyor ama sahada işini yapıyor Mert Günok. Hiç gördün mü tahrik edici konuşma yaptığını?
Ya bırak, normal konuşmasında görmedim ki abi.
Görmüyorsun.
Bir yerde görsen de hani evet.
Tamam da ama işini ya iyi yapıyor. Muslera işini yapıyor. Bir kez bir Konya'da kendini kaybetti. Yani bence İrfan yapısı da iyi. Kalecilik yapısı da var. Yani Altay'a göre artıları da var. Yani kaleci atletik. Önceden seziyor.
Ayakları daha temiz. Evet.
Ayakları temiz. Cesareti yüksek. Buradan ilerlesin. Fener Kalesi'nde Altay, İrfan uzun yıllar olsunlar.
Abi bu haftalık böyle diyelim. Var mı eklemek istediklerin?
Tamam. Yo, şimdi ara var. Herkese ve ülkemize hayırlı bir seçim diliyorum. Ondan sonra biliyorsun federasyon şeyi bekliyor. 14 yabancı ne olacak, 11 yabancı mı? Galiba Cuma günü o açıklama yapılacakmış. O kararda, yani yabancı kararda ülkemize hayırlı olsun. İnşallah Türk futbolu daha iyiye gider.
Yorumlar için teşekkür ederim Altan abim.
Ben teşekkür ederim.
Sponsorumuz HDİ Sigorta'ya da teşekkür ediyoruz. Haftaya Fenerbahçe Kalesi'nde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.